Düşünsenize yirmi yıldır iktidarda bunu insanlar seviyor, halk seçiyor ya. Halk seçiyor.
Bu seçimde ne görüyorsunuz?
Gerçekten her zaman var ya ileriye dönük var ya her şeyi görüyoruz. Biz reisimize güveniyoruz ya. Herkes ne kadar ekonomi kötü dese de biz yani aptal, insanlar aptal değil, gözünü açıyor. Görüyorlar bazı şeyleri. Gerçekten var ya, bunun gibi bir reis asla gelmez. Asla gelmez ya. Her yönden ya dinimizden, yapılan yollardan, yani yardımlardan, depremzedeler o kadar insanların ya adam iki ayda iki ayda köyde milletin evlerini yaptı verdi ya. Bunun gibi reis daha gelir mi? Gerçekten gelmez. Bak kıymetini bilelim. Asla reisimiz gibi reis daha gelmez. Biz bulamayız ya.
Pekala.
Bunun gibi bir devlet bulamayız biz ya.
Çok teşekkür ederim. Size de dönmek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu seçimde?
Ben te- ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bence e, her şey değişmeli yani.
Ne değişmeli?
Tamam ya. Yani tamam yaptığı yol yaptı, iz yaptı.
İsminiz nedir? Hitap edeyim.
Biz ne, ne demişler, yiğidi öldür hakkını öldür, şey yapma. Öldürme derler.
Ha, yiğidi öldür hakkını yeme.
<laughs> Ha, yiğidi öldür hakkını yeme.
İsminiz nedir?
Pardon. İsmim Şengül.
Şengül abla buyurun.
Ha, yirmi yıldır tamam iktidarda olabilirdi ama artık bir de öbürü gelsin yani, ne olacak yani?
Değişiklik olsun diye mi?
Değişiklik olsun, bu kadar yani. Biz onu
Şengül abla daha önce AK Parti'yi desteklediniz mi?
destekledim. Evet.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy attınız mı?
Attım evet.
Hangi dönemde attınız?
Bu geçtiğimiz dönemde.
iki bin on sekiz seçimlerinde.
Evet.
Cumhurbaşkanı olarak seçtiniz. Neden seçtiniz?
Böyle bir içimde bir korku vardı biraz, e, alıştım. İnsana bir insana alışıyor ya, hani eşin seni dövse de eşin, hani eşim seni dövse de eşimdir diyorsun ya, böyle bir alışkanlık olmuştu.
Ne korku? Ha. Ha ilk başta siz tereddütle yaklaştınız Recep Tayyip Erdoğan. Ha.
O yüzden onu e, ya oyumu ona kullandım.
Ha siz onu zaten destekliyordunuz.
Ama şimdi artık o döven eşi artık bırakmak istiyorum.
Peki şu anda da içinizde başka bir korku var mı?
Yok şimdi.
Mesela şöyle bir korku. İHA'lar, SİHA'lar, yiğidi öldür hakkını yeme dediler ya, dediniz ya.
Ha.
Diğer tercih ettiğiniz kişiler biz onlara dokunacağız diyor.
Belki akıllanmışlardır. Bir de o var yani. Akıl.
Bu riske değer mi?
Yok, risk risk almıyoruz ki. Niye?
Dokunacağız diyorlar. İHA'ya da SİHA'ya.
Efendim anlamadım.
İHA'ya da SİHA'ya da dokunacağız diyorlar. Tabii ki.
Bir yayınlasana, nerede diyor.
Diyor diyor.
Hadi oradan, hadi oradan atmayın, atmayın.
İHA'ya SİHA'ya dokunacağız diyor.
Atmayın. Algı yaratmayın, atmayın. Yalan yalan
Verelim ekrana.
Projede öyle hale getirilir ki getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Diyor, algı yaratmıyor.
söylüyorsunuz. Sen sus amca. Ben senden konuşmuyorum.
İHA'ya SİHA'ya dokunacağız diyor.
Ben seninle konuşmuyorum. Algı yaratıyorsunuz, yalan konuşuyorsunuz.
Eğer böyle bir şey varsa Recep Tayyip
Algı
Yalan konuşuyorsunuz.
Erdoğan'ı
yaratmıyor.
Sen beni burada kessen oy vermem ona. Kes kes öldür yine oy vermem.
neden?
Neden mi? yirmi yılda memleketin halini görmüyor musunuz neden olduğunu?
Biraz önce sizin ağzınızda olan İHA ve SİHA dediniz. Tebrik ediyor musunuz?
Tabii. Neyini tebrik edeceğim ya? Yapılması gerekiyor zaten.
Niye yapılmadı daha önce? Şu an yapılıyor.
Şu an mı yapılıyor?
Evet, AK Parti döneminde.
Tabii tabii tabii.
Evet, size soralım.
Nereden nereden çıkartmış, nereye dokunmayacakmış?
Dokunacağız dedi.
Çünkü yan evet hayır hayır ver.
Ekrana bir verelim Ali Babacan'ı. Ver.
Dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Ben onlara karşıyım zaten. Bütün televizyonlarda verdi ama onlar yanlı şeyi seyrettikleri için, medyayı seyrettikleri için görmüyorlar.
Hatta Mansur Yavaş bunların adını bile duyamayacaksınız dedi.
Evet. Duyamayacaksınız dedi. İzmir'e geldi T C G gemisi, onu da gönderiyoruz dedi, göndereceğiz dedi.
Evet.
O Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız.
Mı ulan bu?
Bunları duymuyorlar çünkü yanlı medyayı seyrediyorlar. Objektif olun lütfen. Bütün medyaları seyredin. Hepsini seyredin. Ben Fox'u da seyrediyorum, Halk T V'de seyrediyorum. Onları da dinliyorum. Bunları görmek için hepsini seyretmek gerekiyor.
Peki şunu merak ediyorum. Kuaföre gittiniz diyelim. Saçınıza sekiz tane, bize berber deniliyor, size bayan kuaförü. Bayan kuaförü sekiz tane bekliyor. Saçınızı güzelleştirecek. Bir de bir kuaföre gittiniz, bir tane var. Yani erkekle daha rahat soru cevap yapıyorduk da hangisi daha güzel yapar?
Vallahi denediğim kişi güzel yapıyorsa onu isterim. Niye sekiz kişi birden uğraşsın benim saçımdan?
Diğer sekiz...
Ben kimi denediysem, kimi beğendiysem onu isterim. Kaldı ki kuaföre gittiğim zaman da her zaman gittiğim, istediğim kişiyi seçiyorum. Bu kadar basit.
Pekala. Size sormak istiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Siz ablaya katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Katılıyor musunuz? Siz bir kuaföre gittiniz. Bir tarafta sekiz tane kuaför, başka bir dükkanda bir tane kuaför. Hangisine kendinize emanet edersiniz?
O bir tane sekiz taneye karşı tek başına ortaya çıkmışsa onu tercih ederim. O diğer sekiz tanesinin de deneme tahtası olmam.
Peki bir diğer sorum da şu olsun. FETÖ'cüler bu seçimde hangi lidere oy verir?
Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Bunu uzun uzun düşünmeye gerek yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Dedim.
O olmazsa diğerine.
Başkasına.
Yani.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burada da bir anket yapabilir miyim? Millet İttifakı'nı destekleyenler bir alkışlayabilir mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler. Evet. Şöyle. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyenler bir alkışlayabilir mi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bana arkadaş... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika müsaade. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Tamam mı? Bak demin bir laf ettim burada. Ben de sana onu söylüyorum. Bir dakika, bir dakika.
A abi. Abi.
Bak, bir dakika.
Abi tamam, tamam. Heh.
Bak ben bir laf söylüyorum. Az önce bu arkadaş bir laf etti burada.
Buyurun.
P K K ile yürüyen P K K'lı olmaz dedi. Ben de diyorum ki atasözüdür bu.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Bana bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Ben asla öyle bir şey demedim. Hatta H D P'nin terör örgütüyle ilişkisinin olduğunu da düşünüyorum.
Ben bunu söyleyip gidiyorum.
Bak öyle bir şey demedim.
Ben bak HADEP, HADEP P K K'nın meclisteki uzantısıdır.
Düşünmüyorum da gözüküyor zaten.
Bunu bilmeyen var ya oy kullanmasın bu ülkede.
Tabii. Biraz önceki hanımefendi dedi ki
Var mı on milyon seçmeni var?
Her HADEP'li P K K'lı değildir.
Ne diyorsun sen?
ama H D P'nin P K K terör örgütüne bir güzellemesi var.
Öyle demiyoruz.
Kabul ediyor musun bunu?
Etmiyoruz.
Açıklamalarına inanıyor musun? Böyle açıklamalar var.
İnanmıyoruz.
Selahattin Demirtaş'ın Selahattin Demirtaş biz Apo'nun heykelini dikeceğiz dedi. Duydun mu?
Yan, yanlış bir şey duydum, yanlış bir şey.
Yanlış bir şey dedi. Bir dakika, bir dakika amcam, bir dakika.
Bak bu ülkede Kürtler de bizim kardeşimiz.
Dağda nişanlısı olan çıktı. Kabul ediyor musun?
Etmiyoruz abi.
Destekliyor musun? Ama bunlar H D P'nin içerisinde ve hiçbir kınama gelmedi.
Desteklemiyorum. Ama abi siz böyle konuşarak değiştiremezsiniz.
Nasıl konuşarak? Bak bunların olduğunu biliyor musun?
Milleti ganyana getiriyorsunuz siz burada.
altı sekiz memleket neresi?
Erzurum.
Erzurumlusun. altı sekiz Ekim olaylarında Diyarbakır'da Yasin Börü kardeşimiz şehit edildi.
Evet.
Buna neden olan altı sekiz Ekim olaylarını ayaklandıran Selahattin Demirtaş'ı destekliyor musun?
Destekliyorum ben.
Nasıl destekliyorsun?
Destekliyorum abi, bir siyasi parti olduğu için destekliyorum ben.
Madem öyle diyorsun, Selahattin Demirtaş içeride. Bu adamın suçu var, ceza vermemişsin, içeride yatırıyorsun.
Onandı. Onanan cezaları var.
Ne önemli, ne cezası vermiş?
Onana, onanan.
Ver cezasını, yatır on sonra. Madem cezası var. Ne oynamış, ceza vermemişsin sen.
Siz Selahattin Demirtaş'ın dışarıya mı çıkmasını istiyorsunuz?
Ben dışarı çıkmasını istem, cezası varsa ver cezası. Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Onanan cezaları var. Onanan ceza.
Ya kardeşim ceza vermemişsin sen.
Bakın. Hayır hayır verildi.
Sen ne cezası vermişsin adama?
iki yıl var, dört yıl var. Selahattin Demirtaş'a.
Ver cezasını, yatır adamı içeride Osman'ı.
Ben ama ben var diyorum, siz ver diyorsunuz.
Sen ne var ne var?
Var diyorum.
Var.
Cezaları var. Terör örgütü propagandası yapmaktan.
Neyi savunuyorsun? Ben terör propagandası yapmıyorum. Ben milliyetçi adamım.
Hayır, Selahattin Demirtaş'tan bahsediyorum.
Ben diyorum ki kul hakkı yeme, ver adamın cezasını, yatır içeri sen.
İşte ben anlatamıyorum. En büyük sorunumuz bu. Ben bir anlatabilir miyim?
Sen kul hakkı yiyorsun burada ya.
Diyorum ki terör propagandası yapmaktan cezası var.
Ver cezasını. Cezasını ver, yatsın içeride diyorum.
Anlamıyorsun, var diyorum, var.
Nerede var? Hadi göster bana ya.
Terör propagandası yapmaktan dört yıl cezası var.
Allah'ım ya Rabbim.
Nasıl anlamıyorsun ya?
Ne cezası var kardeşim? Yok cezası ya.
Aa, anlatamıyoruz.
Sen ceza vermemişsin. Ver ceza adamı.
Ceza var diyorum, ver diyor.
Sen kafana göre ceza yapıyorsun.
Var diyorum, ver diyor. Anlatamazsın. Selahattin Demirtaş'ın altı sekiz Ekim olaylarında ve APO'nun heykelini dikeceği sözleri sebebiyle cezaları onanmıştır. Fakat süren başka davaları da var ama anlatamıyorum. Var diyorum, ver diyor. Ceza ver diyor. Var diyorum ya. Daha nasıl anlatayım bunu ya? İsyan ettim ya. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı'na hakaretten aldığı hapis cezası onandı. P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, yirmi dört Aralık iki bin on beşte İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği gerekçesiyle üç yıl altı ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Bakırköy kırk altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği karar, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi ikinci Ceza Dairesi tarafından da onandı. Yerel mahkemenin mahkumiyet kararının usul ve esas yönünden hukuka uygun olduğu belirtildi.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş hakkında beş ayrı ilde açılan on iki dava bulunuyor. Demirtaş bu davalarda silahlı terör örgütü kurma ya da yönetme, terör örgütü propagandası yapma, halkın kin ve düşmanlığı alenen tahrik gibi pek çok terör suçundan yargılanıyor. Selahattin Demirtaş hakkında sadece Diyarbakır Başsavcılığınca yürütülen terör soruşturmasında yüz kırk iki yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Abi nasıl anlatayım daha ya? Var diyorum cezası. Bu adam yatıyor, ceza.